Mikrofon.
Biz bunu hani yenildiğini söylediğimiz olan çukurlardan gelen kafatasları.
Ben böyle gruplandırdım hızlıca.
Tamam, ben genel bir görüntü şey yapacağım. Milattan önce 2500'lere ait depas dediğimiz çift kulplu bir içki kabı. Bu kaplar içerisinde yaptığımız analizlerde, bu zamana kadar yaptığımız analizlerde birkaç örnekte yüksek oranda salisilik asite rastladık. Bu aslında söğüt ağacının kabuğundan elde edilen ve bugün ağrı kesici yapımında kullanılan, aslında çok uzun süredir belki de bitkisel ilaçların kullanıldığını da söyleyebiliriz. Kullanılan bir madde. Ancak bugüne kadar ilk kez tespit edildi. Dolayısıyla en azından günümüzden 4500 yıl önce de bu maddenin ağrı kesici olarak, yatıştırıcı olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Bu sene bulduğumuz eserlerden bir grup görüyorsunuz.
Geçmediler değil mi arazi? Aa, hayır. Ben görmedim gittiler zaten. Çünkü normal olmuş. Şu şekilde durur.
Kazı çalışmalarını, bu seneki kazı çalışmalarını birbirinden farklı 3 alanda devam ettirdik. Bunlardan bir tanesi mezarlık alanıydı. Mezarlık alanında şu ana kadar 120'nin üzerinde gömüyle karşılaştık. Bir diğer çalışma alanımız Höyüğün batı kesimindeki yerleşimin en erken mimarisini ortaya çıkarmaktı. Diğer tarafta da höyüğün özellikle M.Ö. 2500'lerde, yani günümüzden 4500 yıl önceki uluslararası ilişkilerini gösteren, bölgenin hem Kuzey Suriye ile hem Kuzey Ege ile, Ege dünyasıyla olan ilişkilerini gösteren bazı çalışmalar yapmaktı. Bu çalışmalar sırasında özellikle karşılaştığımız bulgulardan bir tanesi adak çukuru, ritüel ya da tören çukuru olarak geçen çukurlardı. Bu çukurların içerisine genellikle özel eşyalar bırakıldığını biliyoruz. Bunlardan bir tanesi de depas olarak isimlendirdiğimiz çift kulplu içki kabıdır. Bu kap içerisinde daha önce yaptığımız analizlerde ilk defa salisilik asit tespit ettik. Bu söğüt ağacının kabuğundan elde edilen ve aslında günümüzde de popüler ağrı kesicilerin yapımında kullanılan bir ham madde. Bunu bugüne kadar ilk defa tespit edebilmiş olduk. Bu kapların içerisindeki ağrı kesici muhtemelen tabii bu daha önceden düşünülen şey aslında törenler için bu çukurların açıldığı ve tören sonrasında bu kapların bunların içerisine bırakıldığı yönündeydi. Ancak törenler her zaman bir kutlama değil, aynı zamanda belki bir üzüntü de ifade ediyor. Yani cenaze töreni gibi de düşünülebilir. Dolayısıyla biraz daha yatıştırıcı etkisi olan bir madde, ağrı kesici aynı zamanda bu iş için kullanılmış olmalı. Ama çok eski yazılı kaynaklardan da biliyoruz ki aslında bitkisel ilaçlar her zaman vardı. Ancak bunu ilk defa maddi olarak tespit etmiş olduk.